Hangi alışkanlıklar uykusuzluğa yol açıyor? Covid-19 pandemisinde yaşadığımız sağlık sorunları, yakınlarımızın kaybı, iş ve sosyal hayatımızdaki yeni düzenlemeler uyku kalitemizi bozuyor. En çok da uykusuzluk sorunundan dert yanıyoruz. Hayat kalitemizi oldukça düşürebilen, daha da önemlisi sağlığımızı tehdit eden uykusuzluk sorununda hatalı alışkanlıklarımız da kilit rol oynuyor. Acıbadem Üniversitesi Atakent Hastanesi Nöroloji Uzmanı Profesör Doktor Murat Aksu, uyku sağlığımızı bozan en önemli hatamızın uyku uyanıklık ritmine dikkat etmemek olduğunu söyleyerek şu bilgileri verdi. Hata: yatmadan önce ağır spor yapmak. Doğrusu, sanılanın aksine yatağa ne kadar yorgun girerseniz uykuya dalmanız da o kadar güçleşiyor uyarısında bulunan Profesör Doktor Murat Aksu, uykuya kolay dalmanız için uyku zamanından 1-2 saat öncesinde tüm fiziksel aktiviteleri sonlandırmalısınız. Yatağa dinlenmiş olarak girmeniz uykuya daha kolay dalmanızı sağlayacaktır diyor. Hata: gece geç saatlere kadar uyumamak. Doğrusu, özellikle 23.05 saatleri arasında uyumak şart. Yapılan çalışmalara göre bağışıklık sisteminin güçlenmesinde önemli bir role sahip olan melatonin hormonu özellikle bu saatlerde ve karanlıkta salgılanıyor. İdeal uyku süresi ise bireyden bireye farklılık göstermekle beraber en az 6 saat uyumamız bağışıklık sistemimizi güçlendirmemiz için çok önemli. Hata: akşamüstü çay ve kahve içmek. Doğrusu, kafein uykuyu başlatan beyin hücrelerinde olumsuz etki oluşturup uykuya geçişi zorlaştırıyor. Kişiden kişiye değişmekle birlikte kafeinin uyku bozan etkisi 6 hatta 8 saate kadar uzayabiliyor. Bu nedenle siyah çay, kahve ve kafein içeren diğer içeceklerin tüketimini öğleden sonradan itibaren bırakmanız uyku açısından iyi sonuç verebilir. Ayrıca uykuya dalmayı kolaylaştırmadığı gibi kalitesini de bozduğu için asla alkol tüketmeyin. Hata: uykuya dalamadığımız zamanlarda ısrarla yatakta kalmak. Doğrusu, uyku saatinizde yatakta 20 dakikadan fazla süre geçirmenize rağmen uyuyamadıysanız kendinizi zorlamayın. Çünkü uyku için debelenmek tam aksine uykuya dalmayı zorlaştırıyor. Hatta uyku için ne kadar çok çaba sarf ederseniz uykuya dalma süreniz de o kadar uzuyor. Uykusuzluk problemi yaşadığınızda yatak odanızdan çıkın. Sakin bir odada 30 dakika kadar sizi yormayan bir işle uğraşın. Örneğin kitap okuyun. Ardından tekrar yatağınıza geri dönün.
Hata: yatma ve kalkma saatlerine dikkat etmemek. Doğrusu, sağlıklı uykunun en önemli kurallarından biri yatma ve kalkma saatlerini mümkün olduğunca sabit tutmak. Aslında burada en önemli faktör sabah kalkma saatinin sabit tutulması. Yani gece saat kaçta uyunursa uyunsun, aynı saatte yataktan kalkmak bizim uyku uyanıklık ve sirkadyen ritmimizi belirleyen önemli etkeni oluşturuyor. Hata: yatak odasında gece lambası bulundurmak. Doğrusu, melatonin uykunun sürekliliğini sağlayan en önemli hormon. Beyindeki bir bezden salgılanan melatoninin salgılanmasını durduran en önemli faktör ise ışık. Yapılan araştırmalar sonucunda bugün biliniyor ki özellikle mavi dalga boyundaki ışık uyaranı melatonin salgılanmasını anında durduruyor ve uykuyu bölüyor. Hata: yatakta cep telefonu, tablet ve bilgisayar kullanmak. Doğrusu tablet, bilgisayar ve televizyon ekranlarından yansıyan mavi ışığa maruz kalmak uykuyu sabote eden en önemli faktörler arasında yer alıyor. Bunun nedeni ise mavi ışığın melatoninin salgılanmasını önlemesi. Ayrıca uyku için ayrılmış zaman ve mekanda uyku dışı eylemlerde bulunmak da uykuya geçişi zorlaştırıyor. Hata: gündüz şekerleme yapmak. Doğrusu erişkin insanda uykunun bir kez ve mümkünse gece gerçekleşmesi gerekiyor. Bu durum insan genetik yapısında ve sirkadyen genlerimizde belirlenmiştir. Uyanık olduğumuz sürede santral sinir sisteminde artan adenozin maddesinin miktarı uykuyu başlatan önemli faktörü oluşturuyor. Adenozin seviyesi uykunun başlamasıyla birlikte hızlı bir şekilde düşüyor. Bu nedenle gündüz kısa uyuklamalar nedeniyle düşen adenozin tekrar yüksek seviyelere ulaşmadan uyku başlayamıyor. Hata: uyku öncesinde ağır beslenmek. Doğrusu, uyku öncesi ağır beslenmek sirkadyen ritmimizin dengesini bozuyor. Sirkadyen ritminin en önemli işlevi enerji alım tüketim dengesini sağlamaktır. Besine ulaşmak bu ritmin en önemli dış belirleyicilerindendir. Bu nedenle uyku öncesi bir saatlik dönemde beslenmenin durdurulması uykunun başlamasını ciddi şekilde kolaylaştırıyor ve sirkadyen ritmimizi koruyor. Hata: kontrolsüz ilaç kullanmak. Doğrusu, uyku ilaçları kuşkusuz gerekli durumda ve sürede kullanıldıklarında çok yarar sağlıyor. Ancak her ilaçta olduğu gibi sadece hekim kontrolünde gerekli sürede kullanılmaları şart.